Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün daha evvelden yaptığım Strafor altılı ruşet kovanı sizlere göstermek istiyorum, tanıtmak istiyorum. İmkanı olan arkadaşların bundan çok istifade edeceğini düşünüyorum. Bu şekilde hem maliyeti düşük oluyor hem de amatörce kendi aralığınızda çok rahat bir şekilde bölmelerde olsun, arıyı geliştirmede olsun, kışlatmada olsun kullanabiliyoruz. Şimdi ben size bunu arkadaşlar inşallah çok yakından tanıtacağım şimdi. Şimdi bu gördüğünüz Strafor 28 yoğunluğuna. Arkadaşlar daha yoğunluğunu bulamadım ama en yoğunu bu. Çok da güzel, fena da değil. Fakat şöyle bir şey var. 3 santimliğini ancak bulabildim. Özür diliyorum. 2 santimliğini buldum. 1 santimde kendim tekrar başka bir plak alarak buna ilave ettim. Yani şu şekilde arkadaşlar. Bu 2 santim, 1 santim de ilave ettim. Toplam 3 santime tamamladım onu. Ki normalde bir kovanımıza 3 santim anca işimizi görüyor. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Daha evvelden de zaten yapılışı hakkında daha önce bir video hazırlamıştım ama onun bir farklı düzeni vardı. Hem küçük çerçevelere kullanıyordum onu hem büyük çerçevelere. Ama bu sadece arkadaşlar altılı normal çerçeve olan rüşet, standart çerçeve yani. Benim düzenim 25'lik sistemde çalışıyorum. Dolayısıyla kendime göre özel yapmışım bunu. Şimdi arkadaşlar buna diş çepe boyası vurdum, su bazlı. Arkadaşlar arının kemirmemesi için içerisine de aynı şekilde. Şöyle uzaktan bir göstereyim bunu. Yerleşe. Altında plastik taban, plastik uçuş tahtası bu şekilde. Bunun yapımı tamamıyla kendim yaptım bunu. Burada görüyorsunuz plastik tabanın pempolenlik olarak da kullanılıyor. İsterseniz daha yakından göstereyim bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi bu şekilde 3 santime tamamladım. Bu şekilde birbirine montaladım. Daha önceki videolarımda nasıl kesip yaptığım, önceki videomda yapmıştım onu. Ve bu şekilde bir hazır vaziyette satılan arıcılarda uçuş tahtası. İçerisinde bakın, içerisinde arının kemirmemesi için yine bu şekilde şey yaptım.
Diş tepe boyasıyla, su bazlı diş tepe boyasıyla boyadım. İçerisi bu şekilde ızgaralı. Gerçekten çok güzel bir şekilde. Bakın buralarda vida attım ama yapıştırma amaçlı, yani yapışkanın daha iyi tutması için vida attım. İsterse çıkarılabilir bunlar, kopmaz ama yine de üzerinde duruyor. Arkadaşlar yapıştırmasına deniz tutkalı kullandım. Bakın şurada tabana direkt deniz tutkalıyla beraber yapıştırdım. Bu deniz tutkalı straforu eritmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Yani strafor kopar ama şu alttaki taban kopmaz. O kadar mukavemetli, sağlıklı, dayanıklı. Bakın burada yine çok güzel bir altılı ruşet taban bu. Polenliği. Buraya 6 adet çerçeve koyabiliyoruz. Bu şekilde. Ben daha önceki o yaptığım kovanda arkadaşlar şu şekilde de kullanabiliyorum kovanı. Yani küçük yarım çerçeveli kovanlarını da bu şekilde hem bu şekilde kullanabiliyorum. Ama bu kovanımız sadece bu şekilde uzunlamasına standart çerçeve boyutunda bu şekilde 6 adet şey alabiliyor. Bakın burada iki tane daha çok rahatlıkla sığabilir. Gerçekten çok kullanışlı ve kışın arımızı kışlatma amaçlı kullanabileceğimiz çok güzel bir kovan. Elimde o zaman şey yoktu. Ahşaptan yaptım bu kapağını. Ama strafordan da yapılabilir. Strafordan belki biraz zayıf olabilir ama yine de oluyor yani. Ama ben ahşaptan yaptım. İçerisine burada bu şekilde OSB kullandım. Üzerinde bu şekilde teneke ile kapladık. Bu şekilde abi. Çok güzel bir kullanışlı kovanımız. Evet değerli arkadaşlar, inşallah fikir olarak faydalı olmuşumdur. En azından strafordan nasıl kovan yapabilirim düşüncesinde olan arkadaşlarımızın örnek olarak bu şekilde yapabileceğini düşünüyorum. Kendinizin bir küçük böyle bir hobi olarak bir küçük atölyeniz varsa bu şekilde kovanları çok rahat bir şekilde yapacağınızı tahmin ediyorum. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah.